Annem. Canım benim. Canlarım. Büşra için bizden kalanlar.
Eylül. Kavuşmamıza az kaldı. Hazır mısın gülüm?
Hazırım. Ama kardeşimin bıraktığını görmeden yanına gelmeyeceğim.
Büşra yanımda. Ablacığım beni kurtar. Ablacığım beni kurtar diye hıçkıra hıçkıra kendini helak etti. Kurtaracak mısın kardeşini? Sen seversin böyle kahramanlıkları. Ha? He gülüm.
Ha, bak sırf senin için rehine de dumping yaptım. Kendini getir, Büşra'yı götür. Zaten daha aşağısına da maliyeti kurtarmaz. Hadi bekliyorum yavru kuşu.
Geleceğim. Geleceğim ama Büşra'ya bir zarar verdiysen yemin ederim öldürürüm seni.
Ne zarar vereceğim lan el kadar bebeğe? Sen de bu adamı iyice psikopat yaptın ha. Neyse. Sana sesimi yükselttiğim için sorry gülüm. Sana kavuşacak olmanın verdiği heyecan bende biraz asabiyet yaptı. Ben şimdi telefonu kapatıyorum. Biliyorum. Sen benimle sohbet etmek istiyorsun ama kartım bitiyor. Azıcık daha sabret. Zaten nasıl olsa bizim seninle uzun uzun sohbet edecek çok vaktimiz olacak gülüm. Neyse. Şimdi adresi yazdırıyorum. Kulağını dört aç. Nakkaştepe Parkı'nı geçtikten sonra bir cadde var.
Tamam, tamam anladım.
Ha, bak az kalsın unutuyordum. Eylül. Aman diyeyim. Sakın polise molise haber vermeye kalkma. Sonra kardeşini bir daha anca rüyanda görürsün söyleyeyim.
Yok polis falan yok.
Aferin. Vah yavrum. Az sonra kesilecek kurbanlı kuzu gibi nasıl da çırpınıyor. Kız Büşra, nefes alabiliyor musun? Kız öyle depreşme. Böyle çok fazla oksijen harcıyorsun. Soluğunu idareli kullan. Bak, aman diyeyim cartayı çekip de sakın tahtalı köyü boylama. Bak sonra beni mezarının başında hüngür hüngür ağlamak zorunda bırakma yavrum. Hayır ben bir yakınımı kaybettiğim zaman duygusala bağlıyorum. Sen dağ gibi adam Mesude'nin mezarı başında bir ağla bir ağ... Lan hebele hübele ne söylüyorsun hiçbir şey anlamıyorum be. Ama ne halin varsa gör.